Evet, bir başka günden merhabalar arkadaşlar. 25. soruyu çekebiliyoruz nihayetinde. Bir fonksiyonum var, ekstremum noktalarının absisleri A, B, C, D ve bunların sıralaması verilmiş. Demek ki bir türevini al, bir sıfıra eşitle, bir bak bakalım kimler ekstremum. F türev x eşittir 5 tane x üzeri 4 bölü 5 eksi 3 çarpı 4 tane x küp bölü 4 eksi 4 çarpı 3 çarpı x kare bölü 3 artı 12x. Tabii ki bu sadeleştirmeleri sen yap diye zaten bunlar verilmiş. Son düzlükte fonksiyonun türevi x üzeri 4 eksi 3x küp eksi 4x kare artı 12x formatında. Peki hocam, biz burayı x küp parantezine alsak x eksi 3 kalır. Şurayı da eksi 4x parantezine aldığımız zaman burada x, burada 3 kaldı. Tesadüfe bak. X parantezine bir daha al. X kare eksi 4 kalsın. Bak bir de x eksi 3 parantezi var burada. İşte bu. Demek ki benim köklerim x eşittir 0, x eşittir 3, x eşittir 2 ve x eşittir eksi 2'ymiş. Şimdi benden istediği sıralama A, C, B, D'yi sırala. A, C, B, D. En büyük 3, sonra 2, sonra 0, sonra eksi 2. İşte sıraladım. Peki şimdi şunu şöyle alalım. Size edelim. Şu kenara biraz aldık onu. Sonra bu değerlerle oluşturulan bir fonksiyonun alabileceği en büyük değer. Minimum maksimum problemi. Türevini al, sıfır eşittir. Peki. Şimdi gx fonksiyonunu yazıyorum. A artı c eksi 2 ile 0'ı topladın. Eksi 2. Eksi 2 x kare artı b eksi d. D neydi? 3'tü. 2 eksi 3. Eksi 1x artı 7 bölü 8. Yani eksi 2x kare eksi x artı 7 bölü 8 mi var elimde? Aldın türevini. Eksi 4x eksi 1 eşittir 0 mı? Tamam. Demek ki 4x eksi 1'miş. X eşittir eksi 1 bölü 4 verdiğin zaman bu iş tamam. Şimdi bunu kime vereceğiz? Gx fonksiyonu. Bakalım gx fonksiyonu görüntüsüne. Bu arada tabii ki hocam kolları aşağı doğru alabileceği en büyük değer için tepe noktasına bakabiliriz derdin. Normal. Ama bu AYT olduğu için ben türevden çözdüm.
Eksi 1 bölü 4 koyduğum zaman eksi 1 bölü 4'ün karesi 1 bölü 16 eksi 2 bölü 16 eksi x diyor. Eksi çarpı eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 artı 7 bölü 8. Şurayı 4 ile burayı 2 ile çarpıp bir payda eşitleyelim. 4 eksi 2 artı 14 bölü 16. Sorunun cevabı 16 bölü 16'dan 1 olarak bulundu. Mis gibi, çiçek gibi bir sorumuzdu. Gerçekten sayılar da güzel ayarlanmış. Bu soruyu not alalım. Geldik 26'ya. Fonksiyonların diyor, fonksiyonlarının koordinat düzleminin birinci bölgesinde kesiştikleri noktadan fx fonksiyonunun grafiğine çizilen teğet. Dur şimdi. Fx ile gx'i bir kesiştirelim. X kare eksi 4x eşittir 2x artı 7. X kare eksi 6x eksi 7 eşittir 0. Eksi 7'ye artı 1, x'e x, x1 7 olabilir. 1 de eksi 1. Birinci bölgede nasıl kesişeceğiz? Tabii ki x'in 7 olduğu durumda. Peki x'i 7 yazdığım zaman mesela gx fonksiyonu nereden geçiyor? 21'den. 7'ye 21'den geçen, 7'ye 21'den geçen ve sevgili arkadaşlar 7 noktasındaki türevine bakıyorsunuz fx fonksiyonunun. Aldık türevini, f türevi x 2x eksi 4, 7 koyulduğu zaman 14 eksi 4'ten türevi de 10. F türev 7. Şimdi ben diyorum ki y eşittir eğimi 10 olan 10x artı n gibi bir doğru istiyorum. Ve bu doğru 7'ye 21'den geçsin. X'e 7 yazınca sonuç 21. 21 eşittir. X'e 7 koyduk. 70 artı n. N de 49 ama eksi 49. Demek ki sevgili arkadaşlar benim denklemim y eksi 10x artı 49 eşittir 0'mış. 10, eksi 10x ile 49'u karşıya atarsak 10x eksi 49 eşitliğine ulaşırsın ve sorunun cevabı Bursa olmuş olur. Güzel bir türev uygulaması. Peki geldik 27'ye. Pembe ve yeşil bölgenin alanları sırasıyla S1, S2, 3S1, S2. Şimdi S1 alanı 3K ise S2 alanı 2K imiş. A'dan C'ye fx'e x. Bak A'dan C'ye fx'e x integral değerlerini toplar. Alanları değil. A'dan C'ye x eksenin üstündeki 3K'nın integral değeri pozitifken 2K'nın integral değeri negatiftir. Alanı 2K ama integral değeri eksi 2K. Eşittir 4'müş. Buradan K'nın 4 olduğu bulundu. Hocam S1 artı S2, S1 3K, S2 2K, 2K 3K da 5K, 5K hocam 5 kere 4 20 olarak bulundu. Ve gerçekten basit bir soruydu. Bunu umarım yapmışsınızdır.
Yine hoş bir soru. Şimdi böyle bir soru verildiği zaman fx bölü 3. Ben fx'i tahtada gördüğüm dakika ben önce bir x'i bulurum. Yani x bölü 3'e bir u deyip bir değişkenini bir değiştir. Fonksiyonun içine u diyorsun. Şimdi ne oldu? Alt sınır 6 idi. X'e 6 koyunca alt sınır 2 oldu. 12 koyunca da üst sınır 4 oldu. Ne oldu? F u oldu. Bak mis. 3'ü karşıya attın. X eşittir 3u. Diferansiyelini aldığın zaman dx eşittir 3du. Doğru mu? Şimdi dx gördüğüm yere demek ki 3du yazacaksam 3 ile 72'yi sadeleştirip fu du'yu 24 olarak bulurum. 2'den 4'e fu du integral biliyorsunuz arkadaşlar değişkenden bağımsızdır ve oraya x diye yazsanız fark etmez. Yani 2'den 4'e fx fonksiyonunun anlık değişimler toplamı yani altında kalan alan eğrisinin kaçmış? 24. Peki. Şimdi başka bir de y eşittir mx doğrusunu biliyorum ben. 2 yazdığım zaman bu doğru nereye götürüyor? 2m'ye. 4 yazdığım zaman beni nereye götürüyor? 4m'ye. Ve mavi ve turuncu bölgenin alanları da birbirine eşitmiş. Yani şurası x ise burası x. Şimdi doğrunun altında kalan alan şurası. Bak eğrinin altında kalan alan. Buranın tamamı. Neydi? 24. Bak oradan da fark ettiğin üzere bak şöyle kal. X'i buradaysa bak boşluğa 24 eksi x kalıyor. Turuncunun alanı da x. Bak şuradaki şu yamuğun alanı 24'müş arkadaşlar. 4 ile 2 arası mesafede 2. Peki yamuğun alanı nasıl bulunuyor? Alt taban 2m artı üst taban 6m bölü 2 çarpı yükseklik 2 24 o alanı veriyor. 2'ler gitti. 6m 24 ise m'nin 4 olduğu bulunmuş oldu. Gerçekten ÖSYM'nin de sorduğu bir soru tarzıdır. Aman diyeyim bu tarz eğri grafik geçişlerine dikkat edelim. Şu 4 soruyu iyi anlamış olun. Şimdi beklediğimiz bir soru kalıbı daha var. Ne bu? Riemann integrali. Dikkat edelim. Bu soruda sevgili arkadaşlar şu kenarların bir birim olduğuna, bir birim olmadığına dikkat edin. Yani bu birim kare düzlem değil. Ondan sonra bana hocam ben saydım içeride 12 tane kare var demeyin. O zaten sizi düşürmek için koyduğumuz özel bir şeydi. F ve G fonksiyonlarının grafikleri 3-11 aralığında keman görseli var içeride. Güzel. G5 eksi F5 şurası 4. Tamam. G7 F7 2. Tamam. Burası. G9 F9 3. Tamam. Burası da 3. Güzel. Buna göre alan değerini sınırlayan en geniş aralık. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Riemann'ın alt toplamı ile üst toplamı aralığında değil midir alan? Yani bak içeriden birleştirdiğim bak şurayı gördün mü? 2 2 bak burası 4. 4 4 8. Şu içeride kalan 8 en dar aralığı Riemann. Peki hocam Riemann'ın en geniş aralığı nedir? Bak Riemann'ın en geniş aralığı da bak şuradan şöyle, doğru mu? Bir de şöyle.
Şöyle yaptığın zaman en geniş aralığında bulmuş oldun. Şimdi şurası ne kadar? 4 kadar. Şurası 2 kadar. Bak 2, 2, 4, 2, 8, 4, 2, 8. Ne oldu şurası? 2, 3, 6, 2, 3, 6. Şöyle içlerine değil üstlerine yazayım. 8, 8, 6, 6. 8, 8, 16, 12 daha. Riemann dışarıdan yani üstten topladığı zaman 16, 12 daha 28'e kadar seni götürdü. Riemann'ın en geniş aralığı. Basit bir soruydu ama dedim ki bu Riemann düşüncesi olmadan bir sene düşün aklına gelmez. 30. soru genel tekrar sorusu gibi. Bu soruyu dikkatli dinleyin arkadaşlar. Şimdi türevinin verildiğini önemsiyorum. F0 1 ise F5 eksi 7'dir diyor. Şimdi o zaman şöyle düşünelim mi? 0'dan 5'e f türev x dx ne demek? Türevin 0'dan 5'e taradığı alan. Yani şu alanı söylüyor bana ya da türev integrali götürsün hocam bu f5 eksi f0'da diyebilirsin. F5 eksi 7 f0 1 bak eksi 8'miş sonucu. Ama bu integral değeri. Yani buradaki x eksenin altında olduğu için türevi şu sarıya boyadığım kısım alanı 8 olursa zaten integral değeri eksi 8'dir dersiniz. Şimdi şurası 3. Yükseklik 2. Bak burası 6. Şurası 2. Şurası 2. 2 kere 2 4 bölü 2'den şurası 2. Aa, gerçekten alanı 8. İntegral değeri eksi 8 olmuş olur. Bak mis gibi doğru. Sildim. F0 F9'a eşittir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunun yorumunu nasıl yapacaksınız? 0'dan 9'a f türev x dx diyeceksiniz. Bunun integral değeri bakalım kendini sıfırlıyor mu? Şu an alanı 8'di. X eksenin altında kaldığı için integral değeri eksi 8. Bakalım bunun 0 olması demek f9 eksi f0'ın 0 olması demek. Peki 9 yazdığım zaman beni nereye götürüyor doğru? Bakın arkadaşlar. Eksi 2 yazdığım zaman, x'e 0 yazdığım zaman eksi 2'ye götürmüş. Doğru mu? Güzel. Ya da sabit gitmiş 3'e kadar. 3 yazdım 0'a gittim. 4 yazdım 1'e gittim. Eksi 1'e gittim. 5 yazdım 0'a gittim. Demek ki 6'da 1'e, 7'de 2'ye, 8'de 3'e, 9'da 4'e gideceğim. 5 ile 9 arası burası da 4. 4 çarpı 4 16 bölü 2 şu an alanda 8. X eksenin üstünde olduğu için bak alan değeri integral değerine eşit. Eksi 8 ile artı 8 gerçekten 0'mış. Vay, F9 eşittir F0'mış. Bana böyle bilgilerle gel canım ye. Peki artık en basitinde sana bırakıyorum. Hocam efendim F3 eksi F7 de 0 mı? Bak 3 ile 5, 5 ile 7. Şunların simetrik olduğunu mis gibi gördün. Şurası A ise, eksi A ise burası A kadar topladın 0. 3'ü de doğru olmuş oldu.
Bak bu soru türev integral ilişkisi. Neden böyle bir tane soru sorulacağını düşünüyoruz. Hem türevin hem integralin içerisinde oldu. Hocam bu soruyu da sordunuz mu? Evet, basit soru da soracağız arkadaşlar. Herkes yapsın da istiyoruz. Çünkü herkesin net yapmaya ihtiyacı var. Öğrencisine bir soru sormuş. Arksin eksi 1 bölü 2 nedir? Arksin eksi 1 bölü 2 alfa olsun. O zaman sin alfa eksi 1 bölü 2'dir. Tamam, bu geçiş doğru. Sin 30 derece 1 bölü 2'dir. Doğru. Ama ben sana sin alfanın eksi 1 bölü 2 olduğunu soruyorum. Bunu unutma. Sinüs fonksiyonu 3. ve 4. bölgede negatif değer alır. Doğru. Sinüs yukarıda artı aşağıda eksidir. Bu da doğru. Bundan dolayı alfa pi artı 30 ya da bak buna nereden geldik ya? Bir kere bu olmaz. Bir kere arksin ters trigonometrik fonksiyonlar derece ile arkadaşlar ifade edilemez. Dolayısıyla ilk kez burada hata yapmış olur otomatik olarak. Bir kere ben sana sin alfaları bul demiyorum. Bir kere sevgili arkadaşlar bizim lise müfredatında arkları hep küçük a ile göstermeliyiz ve o arksinin eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığında olduğunu bilmeliyiz. Yani biz bunu büyük A ile gösterdiğimiz arksin o arksindir. Diğerleri arksin fonksiyonudur demeye gerek yok. Bu kapsam dışıdır sevgili arkadaşlar. ÖSYM'de 2007'de sorduğu soruda küçük a harfini kullanmıştır. Yine MEB kazanım testlerinde de bu böyledir. O yüzden siz bunu öğrenin. Yani bunu açıklamamın sebebi de şu. Hani birçok ters trigonometrik fonksiyon tanımlanabilir ya. Bunlardan hangisini tanımladınız hocam siz sorusuna verdiğimiz cevap. Zaten biz lisede sadece bir tanesini eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığındakini çalışırız. Üniversiteye gidince siz diğerlerini de çalışacaksınız zaten. Onu burada konuşmanın anlamı yok. O zaman yani sıfırında doğal sayı olduğunu her yerde belirtmemiz lazım değil mi? Üniversitede onu kabul etmeyecekler. O zaman ne diyeceksiniz?